Güney Amerika'nın derinliklerinde efsanelere konu olan dünyanın en büyük ve en ağır yılanları yaşar, anakondalar. Bu devasa sürüngenler hem boyutları hem de avlanma yetenekleriyle doğanın en etkileyici canlılarından biridir. Onlar, nehirlerin ve bataklıkların gizemli hükümdarları olarak bilinirler. Anakondalar, bilimsel adıyla Eunectes cinsine ait canlılardır. Bu cins, dört farklı türü bünyesinde barındırır ve her biri kendi yaşam alanında benzersiz özellikler sergiler. Bu türler, Güney Amerika'nın geniş coğrafyasında farklı bölgelere yayılmıştır. En bilinen ve en büyük tür, yeşil anakonda olarak da adlandırılan Eunectes murinus'tur. Bu tür, anakondaların devasa boyutlarıyla ilgili ününü büyük ölçüde borçlu olduğu türdür. Onun yanı sıra daha küçük boyutlara sahip sarı anakonda, yani Eunectes notaeus da dikkat çekicidir. Anakondalar, doğanın mühendislik harikası olarak kabul edilen kaslı vücut yapılarıyla tanınırlar. Bu kaslar, hem suda hareket etmelerini hem de avlarını etkisiz hale getirmelerini sağlar. Vücutları inanılmaz bir güç ve esneklik sunar. Özellikle yeşil anakondalar, altı metreyi aşan uzunluklara ulaşabilen gerçek devlerdir. Bu boyutlarıyla karada yaşayan diğer yılan türlerini geride bırakırlar. Onların varlığı, Güney Amerika'nın vahşi doğasının gücünü simgeler. Ağırlıkları ise uzunlukları kadar etkileyicidir. Bazı yeşil anakondalar iki yüz elli kilogramı aşan ağırlıklara ulaşabilir. Bu muazzam kütle onları dünyanın en ağır yılanı yapar ve sucul yaşam tarzlarına mükemmel bir uyum sağlar. Genellikle koyu yeşil veya kahverengi tonlarında bir renge sahiptirler. Bu renkler yaşadıkları sulak alanların bitki örtüsüyle mükemmel bir uyum içindedir. Böylece hem avlarından hem de potansiyel tehditlerden kolayca gizlenebilirler. Vücutlarında bulunan siyah lekeler kamuflajlarını daha da güçlendirir. Bu desenler, güneş ışığının su yüzeyindeki yansımalarıyla birleşerek onları neredeyse görünmez kılar. Bu da onlara avlanma ve korunma konusunda büyük avantaj sağlar. Anakondalar, yavaş akan nehirleri yaşam alanı olarak tercih ederler. Bu sakin sular onlara hem avlanma hem de dinlenme için ideal koşullar sunar. Akıntının az olması enerjilerini korumalarına yardımcı olur. Bataklıklar ve sulak alanlar gibi su kaynaklarına yakın bölgelerde yaşarlar. Bu habitatlar zengin bir biyoçeşitlilik sunar ve anakondaların besin zincirindeki yerini sağlamlaştırır. Su, onların yaşamının vazgeçilmez bir parçasıdır. Bu yaşam alanları, anakondaların pusuya yatarak avlanma stratejisi için idealdir. Su altında veya su kenarında gizlenerek avlarının yaklaşmasını sabırla beklerler.
Bu, onların en etkili avlanma yöntemlerinden biridir. Aynı zamanda bu sulak alanlar, anakondaların kendilerini gizlemeleri için de mükemmel bir ortam sunar. Yoğun bitki örtüsü ve bulanık sular onları gözlerden uzak tutar. Bu sayede hem avlanırken hem de dinlenirken güvende kalırlar. Anakondalar, doğanın en güçlü ve en etkili avcılarından biridir. Onların avlanma yetenekleri, yaşadıkları ekosistemin dengesini korumada önemli bir rol oynar. Bu dev yılanlar, besin zincirinin tepesinde yer alırlar. Beslenme alışkanlıkları oldukça çeşitlidir ve yaşadıkları bölgenin ekosistemine göre değişiklik gösterebilir. Bu esneklik, onların farklı koşullara uyum sağlamasına olanak tanır. Geniş bir menüye sahiptirler. Avları arasında balıklar, kuşlar, kaplumbağalar ve çeşitli kemirgenler bulunur. Bu küçük ve orta boyutlu hayvanlar, anakondaların düzenli besin kaynaklarını oluşturur. Onları su kenarında veya su içinde yakalarlar. Ancak anakondalar sadece küçük avlarla yetinmezler. Geyikler ve hatta timsahlar gibi büyük hayvanları da avlayabilirler. Bu, onların inanılmaz gücünü ve avlanma becerilerini gözler önüne serer. Büyük avlar uzun süre tok kalmalarını sağlar. Avlanma teknikleri genellikle pusuya düşürme üzerine kuruludur. Su altında veya yoğun bitki örtüsünün içinde gizlenerek avlarının farkında olmadan yaklaşmasını beklerler. Bu sabırlı bekleyiş onların başarısının anahtarıdır. Avlarını genellikle su altında yakalayarak şaşırtırlar. Su, onlara hem hız hem de gizlilik avantajı sağlar. Avları suya girdiğinde veya su kenarına yaklaştığında anakonda aniden saldırıya geçer. Avı yakaladıktan sonra güçlü kaslarıyla avlarını sıkarak boğarlar. Bu sıkma işlemi avın nefes almasını engeller ve kan dolaşımını durdurur. Anakondanın gücü avın kaçış şansını sıfıra indirir. Avlarını bütün olarak yutarlar. Çeneleri ve esnek derileri sayesinde kendilerinden çok daha büyük avları bile yutabilirler. Bu işlem yılanın çenesinin yerinden çıkmasıyla gerçekleşir ve oldukça uzun sürebilir. Sindirim süreci avın büyüklüğüne bağlı olarak haftalarca sürebilir. Büyük bir avı yuttuktan sonra anakonda uzun bir süre dinlenmeye çekilir. Bu dönemde metabolizması yavaşlar ve enerjisini sindirime odaklar. Anakondalar, yılanlar arasında canlı doğuran türlerdendir. Bu, yavruların yumurta içinde değil, annenin vücudunda geliştiği anlamına gelir. Bu üreme stratejisi yavruların hayatta kalma şansını artırır. Dişi anakondalar genellikle yirmi ila seksen yavru doğurabilirler. Bu yüksek yavru sayısı türün devamlılığı için önemlidir. Her bir yavru doğar doğmaz hayata tutunmak zorundadır. Doğar doğmaz bağımsız olarak yaşamaya başlarlar ve kendi başlarına avlanmak zorundadırlar. Bu erken bağımsızlık doğal seçilimin güçlü bir göstergesidir. Sadece en güçlü ve en uyumlu yavrular hayatta kalır. Anakondaların yaşam süreleri, türlerine ve yaşadıkları çevresel koşullara bağlı olarak değişiklik gösterir.
Doğal ortamda karşılaştıkları zorluklar, yaşam sürelerini etkileyebilir. Her türün kendine özgü bir yaşam beklentisi vardır. Ayrıca, avlanma ve yasa dışı ticaret gibi tehditlerle de karşı karşıyadırlar. Derileri ve etleri için avlanmaları, popülasyonlarını olumsuz etkilemektedir. Yasa dışı hayvan ticareti de bu dev yılanlar için büyük bir tehlikedir. Özellikle yeşil anakondalar, yaşam alanı kaybı nedeniyle bazı bölgelerde tehlike altındadır. Amazon ve Orinoco havzalarındaki habitatlarının bozulması, onların hayatta kalma mücadelesini zorlaştırmaktadır. Bu durum, acil koruma önlemlerini gerektirir. Koruma çalışmaları, anakondaların yaşam alanlarını korumayı amaçlar. Bu çalışmalar, ormanların ve sulak alanların korunmasını, sürdürülebilir arazi kullanımını ve ekoturizmi teşvik etmeyi içerir. Habitat koruması, türün geleceği için hayati öneme sahiptir. Yeni videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.